Graham Stefan'ın YouTube kanalındaki bir video, popüler içerik üreticisi Jimmy ile yapılan bir röportajı içeriyor. Bu röportaj sırasında Jimmy, kendisiyle konuşan Graham Stefan'a, MrBeast'in İspanyolca dilinde yayın yapan kanalının gelirlerini gösteriyor. Ancak, bu gelirleri detaylı olarak açıklamadan önce, kanalıma abone olur musun? Jimmy, İspanyolca kanalının saatte beş yüz otuz bir bin üç yüz otuz sekiz izlenmeye sahip olduğunu ve aylık olarak doksan altı bin dolar gelir elde ettiğini ifade ediyor. Jimmy, paylaştığı bilgilerde tüm kanalların aylık kazancını belirtmemiş olsa da, İspanyol kanalının ve bir başka kanalın kazancını bizimle paylaşmış. Profil fotoğrafına bakarak, bu kanalın Fransa kanalı olduğunu anlıyoruz ve bu kanalın aylık kazancının altmış üç bin dolar olduğu belirtilmiş. Ancak, diğer kanalın kazancı açıklanmamış. Bununla birlikte, Jimmy'nin bu iki kanaldan toplamda yüz altmış dokuz bin dolar kazandığı ifade edilmiş. MrBeast kanalının aylık kazancı doğrudan belirtilmemiş olmasına rağmen, İspanyol kanalının kazancı ile Jimmy'nin toplam geliri dikkate alındığında, MrBeast kanalının aylık kazancının yaklaşık olarak iki yüz bin dolar olduğu tahmin edilebilir. Ancak, MrBeast'in YouTube kanalı, sponsorluklar, reklamlar ve diğer gelir kaynaklarıyla oldukça yüksek gelir elde ettiği bilinmektedir. Medya raporlarına göre, aylık kazancı milyonlarca doları bulabilmektedir. YouTube videosunu Graham Stefan'ın kanalında bulabilirsiniz. Ayrıca gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil simgesine tıklamayı unutmayın.